Ben Abdüselam. Bugün Most Wanted'ın 4. bölümüyle devam ediyoruz. Bu gördüğünüz araba yeni. Video dışındayken almıştım. Gördüğünüz gibi nitrosu da var. Ops. O Karales'te Sony'yi hakladığımızdan dolayı nitro gelmişti. Hatırlarsanız. Yeni yarışlara başlıyoruz. Video öbürkü gibi çok uzun olmayacak, böyle 48 dakika, 2 saat sürdü. En fazla yani yarım saat, ne diyeyim. Yapmadım, bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi. Şimdi haritaya geliyoruz. Ops, bilgisayarım kasıyor. Hadi map'e. Heh. Map'e geldik arkadaşlar. Heh. Burada yarışlarımız var. Bize en yakın yarış hangisi? Bize bir şey yakın. Fotoğraf bileti. En yakın şu mu oluyor? Lab Knockback mi? O neymiş? Sen nesin? Street. Ha. Şurada Allah gitti. Burada da ya of. Ops. Sen nereden çıktın? O. Ya bak başlayacağım ama ya. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu şimdi. Ya da boş verin, sallayın sinirim bozulmasın. Heh. Burada da street var. Burada da street var. Mavi neymiş? Street. Sarı neymiş? Tollboat mu ne? Yeni bir şeye gidelim. Böyle daha yakın olan bir şeye. Lab Knockout.
GPS etkinleştirdik. Şimdi artık gidebiliriz. Artık nitromuz da olduğuna göre nitroya da basabiliriz yani. Değil mi? Kökleyin gazı, kekleyin gazı. Ben oraya geleyim. Hemen öyle videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Güzel olur. Ne bileyim, konuşmam değişti sanki benim ya. Neyse, sizin için bir saniye, benim için yarım saat ya da daha kısa, ne bileyim. Her neyse, siz beklemede kalın. Tabii beklemede kalmanıza gerek yok. Her neyse. Geldim arkadaşlar. İşte para ödülü 2 ya uf 3 tur. Her neyse. 3 tursa biz de hallederiz değil mi? Beyler. Hallederiz turları. Ay, ne oldu lan? Heh. Anca silgi. Bir dakika, bir dakika. Ama çok güzel oluyor ya. Her neyse. Kapatalım. Geri gelelim. Uzunluk benim için hiç önemli değil. Hadi ama. Girelim lütfen. Girelim. Heh, tamam. Ya reddede nasıl bastın sen kardeşim ya? Beni böyle sinir ediyorlar işte. Ben tablete bastı. İlk başından bassaydın ya, en azından ben böyle şeyler çekmezdim. Her neyse, devam edelim. Eğer bunlardan başka oyun istiyorsanız yazabilirsiniz. Ama lütfen benim bilgisayarımın kasmayacağı bir şey olsun. Yani inşallah yorum atın lan bir de. Yorum, yorum, yorum istiyorum.
Dıdıdım. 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 Niye? Hadi be. Çok kasıyor. Neden kasıyorsun? Neden kasıyorsun? Kasıyor, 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 kasıyor. Dıdım, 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 dıdım. Hay, hala kasıyor.
Çekim mi yapıyorsun diyorum.
Kasıyor, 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 kasıyor. Evet, yarışımıza geldik. Bu adam arabasını simlemiş. Üf. Evet, bizim arabamız güzel. Bu önde minibüsüm var. Dur, adını söyleyemedim. Minibüsü değildi. Her neyse, unuttum. Arabalar da güzelmiş ha. Şu yanımdaki arabaya çöksem güzel olur aslında. Güzel bir arabaymış. Arabaya çökebilsem keşke. Keşke çökebilsem. Çökemiyorum ama. Ama çökemiyorum. Sizce de güzel mi? Araba. Dur hemen şuraya tıklayalım ha. Nitro ile çıkacağım. Başlayacak şimdi. Başladı. Başlamadı hala. Nitro ile başladım. Dış. Dış. Dıdın dıdın dıdın. İyi günler. Bye bye. <laughs> Aslında yarışlar bu oyunun tam eğlencesi olmasa ben şunu yapıp geleyim diyeceğim de. Yarışları yapacağım, öyle geleceğim de o oyunun eğlencesi o zaten. Yarışlar. Yarış yok, eğlence yok. O acayip kastı. Hah.
Uf. Arabamızı çizdirdik, olmadı. Karizma çizildi. Araba bizim karizma demek. Araba karizma demek. Mantık. Nasıl bir mantıktır kardeşim bu? Size mantıklı geliyorsa bilmem de. Ya. Ya ne oluyor lan? Nitro'ya basamıyorum. Tövbe. Heh. Ya niye kasıyor be? Of. Beyler yine bir yarış yapacağız herhalde. Ben de iki yarışı ya da 3-4 yarışı video dışında yaparım herhalde. Size şey yarışları bırakmak lazım. O karar ise yarışlarını. O zor yarışları. Onları çıkartmak lazım. Çok daha iyi olur. Artistik olsun diye kaldırımdan gidiyor. Artistik oldu mu artık bilmiyorum da. Nitro. Sürekli nitroyu kullansana diyenler vardır bence. Bana kalırsa vardır yani öyle diyenler. Nitroyu sürekli kullansana, sınırsız hiç bitmiyor diye öyle diyenler olabilir. Ama benim bilgisayarım çok kastığı için nitroya basamıyorum değil. Basıyorum. Ondan sonra donuyor şimdiki gibi. Sonra bir küt diye bir geçiyorum. Aradaki mesafe kapanıyor. Al işte mesela. Lan. Abi video saati hiç durmuyor ama.
Öbür arabamız duruyor. Hala satmadım. Satmaya da pek niyetim yok ama. Ama yorumlarda sat ya da satma diyebilirsiniz yani. Sat ya da satma. İstersen sat, ister. Ya siz bana söyleyin yani. Satayım mı satmayayım, size soruyorum. Çoğunluk hangisi gelirse o. Of, sıkıldım. Genelde bizim kanalı ben video yükleyeceğim galiba. Bilal'i bir türlü bulamadım. Hiç de açmıyor ki. Pislik. Ha, Bilal demiş ki, bir dakika arkadaşlar, ben hemen geleceğim. Geri geldim arkadaşlar.
Hayır.
Bir Skype kapatayım dedim.
Ben baba.
Küçük kardeşim de yanıma geldi. Tabii benim bir tane küçük kardeşim var.
4, 2, 0,
Of. Toslamışız tam da.
4, 4, 3.
Nitro. Ne yapmaya çalıştım derseniz Skype'ı kapamaya çalıştım. O da bir ağırlık. Aa ya. Hiç fark etmeden kestirme yola girdim. Yuppi! Kestirme yola girdim. Hiç fark etmeden. Yoksa çektim. İki tane orada çarpışmış kalmışlar. Hop. Oo, nasıl da döndüm? Ya hadi bitmedi mi ha? Aa, ben 2 saatten beri alt atacağım.
Size kara liste yarışlarını göstereceğim inşallah arkadaşlar. Kara liste. Hepsini halkladıktan sonra büyük ihtimalle o da yaza denk gelir mi diyeyim. Yoksa daha mı erken bitiririz diyeyim. Her gün video gelmez ha. Ya bu da eleme turuymuş ya. Elememiş. Ya alta basıyorum gidiyor hemen. Çok sinir bozucu bir şey. Ben de nitro kullanmam kardeşim. Nitro kullanma diyorlar bana. Hadi. Hayır dostladım. Aa işte küm. Yazın Minecraft gelmeye devam edecek inşallah. Ya da Minecraft'ı full bırakacağım artık, bilmiyorum. Minecraft'ı bırakmayı ben de istemiyorum aslında. Kanala koyacağım inşallah ya. Bilgisayarım hem Minecraft'ı kaldırmıyor hem de bazı kişilerin Minecraft'ta garezi var. Ama yani bu izleyen kişiler için demiyorum ben. Başkaları. Ev içi falan mesela. Boş verin ya. Anlamazsınız. Ya da anlarsınız. Ne bileyim ya, of. O kişinin dikkatini çekmeden belki çekebilirim yani. Çok konuştum be. 17 dakika oldu. Arkadaşlar benim tavsiyem Fraps kullanmayın. %100 %50 Fraps kullanmayın. Fraps çok güzel çekiyor. Ama neden kullanmayın? Çünkü çektiği videonun boyutunu çok çok arttırıyor. Ya of, ben bu videonun FPS'ini yükseltmeyi unuttum. Yine kötü FPS'de izleyeceksiniz ya. 360 bin öyle bir şey. Unuttum be. Unutmazsam yükselteceğim.
Evet, bu sefer kesilmeden ben gitmedim. Birileri geliyor galiba buraya. <laughs> Birileri gelecek de gelmedi. Her tura bir saat ayırdık. Of. Bari beyler bu kadar kasmasa bilgisayarım. Bu videodan, ay işte bu video nereden çıktı? Bu yarış bir bitsin. Videoyu kapatacağım. Ve yükleyeceğim. Şimdiden 20 dakika olmuş. Aslında zamanım bol ama zamanımın genişliğine bakmıyorum ben şu anda. Yani yüklenme hızıma bakıyorum. Ya zamanda sıkıntı yok yani. 2 saat bile çekerim ben. Yani en azından öyle tahmin ediyorum. Belki sabahtan akşama kadar da çekerim de o sabahtan akşama kadar çektiğinizi düşünün. Yüklemesi 2 gün olacak. Ya da bir gün. Ay işte 3 gün falan. 48 dakikalık videoyu 1,5, 2 saatte yüklendiyse bir gün düşünün. Bir günlük videoyu. 24 saatlik. Kimse izlemez ki, yarım bırakır. Yarım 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 izler.
Drift atmaya çalıştım da olmadı. Nitro'yla bas gaza bas gaza bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. İçimden çok şarkı söylesim geliyor ya. Canlı yayın yapmayı bilen biri varsa bana söylesin. İyi ya da kötü ne bileyim artık. Yapacağım bir şeyler.
Şu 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 şu
Yanıma kardeşim geldi.
şu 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 anne şu şu. Oo.
Oo, bu güzel driftti işte. 4. bölüm. Şu anda yaptığımız yarışlar ne ki arkadaşlar? Hadi dönelim. Döndük ama tosladık yine. Neyse o kadar kötü toslamadım.
K k k k k
Çıktıktan hemen sonra kontrole basmam lazım. Yoksa küt gireceğim duvara.
k k k k k k k k k k.
Hemen dön dön dön. Oo evet, kontrole bastım. Yine bas. Ay bir işe yaramadı ki. En azından. Hayır giremezsin benim haritama. Giremedi. Evet, son turun galibi. Bu turun da galibi Sadık Abselam Albayrak. Evet. Kazanan o. 2000 lira kazandı. 276 ile geçtik. 3 saatte tamamladık. Her tura bir saatte şey yani. Ne diyeyim?
İzlediğiniz için teşekkürler. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Eğer oynamamı istediğiniz bir oyun olursa yorumlara yazarsınız. Ne diyeyim?